Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim bir tane buz diyarı vakamız var.
Hoş geldiniz.
Hala çıkmadı ve çıkmamaya da ısrar ediyor. Şu anda hesapta sekiz bin dört yüz U C var. Bundan önce yani dün canlı yayında sekiz bin dört yüz U C atıp klasik sandığa basıp M dördü çıkarmaya çalışmıştık. Şimdi onun kaydını izleyeceksiniz. Ondan sonra bugün yüklediğimiz sekiz bin dört yüzün sandık açılımını izleyeceksiniz. Ama bakın olay tam olarak burada başlıyor. Arkadaşlar bu sekiz bin dört yüz U C'yi iddialı açacağız. Nasıl mı?
Nasıl ya?
Eğer buz diyarı çıkarsa saçın tam ortasından şöyle tam bak orta hizası var ya şurası. Tam burasına böyle kökten bir tane vuracağım. Zaten gerisi de her gün gelir. Normalde saçımı kesmek istemiyorum ama buz diyarının çıkma olasılığı o kadar düşük ki gönül rahatlığıyla böyle bir iddia koyabiliyorum. Şimdi ortada büyük bir risk var. Sizden ricam şimdiden videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu video şöyle güzelinden bir on on beş bin like var hocam. Bak açık konuşuyorum, hani buz diyarı çıkarsa saçı tak üçe vuruyoruz. Dün açtığımız sandık açılımını izleyeceksiniz. Ondan sonra tak bugüne geleceksiniz. Sonra bugün de iddialı sandık açılımımıza geçeceğiz. O zaman hızlı bir şekilde siz güzel güzel like'larınızı atarken videomuza geçelim. Başlıyoruz arkadaşlar. sekiz bin dört yüz U C. Haydi oğlum. sekiz bin iki yüz U C'm kaldı. Haydi. Haydi aslanlar. Oturup ağlayacağım. Arkadaşlar bu aa, evet pardon e, videodayız. E, yer al yer al yer al. Ben inanıyorum ki bir an böyle ekrana buz diyarı pat diye patlayacak abi. üç iki yedi bin altı yüz U C'm kaldı abi. Tamam çıkmadı mı? Geç kapatıyoruz. Veriyorum şarkıyı. Şu an oturdum bekliyorum. Ananı bacını ver artık ya. Arkadaşlar ee, bu yayından sonra ağır bir köprü olacak. Haydi oğlum. Haydi oğluşum. Haydi. O zaman şöyle yapalım, tamam mı? İki tekli bir onlu. Bir. İki. Aa, vallahi. Arkadaşlar yayın dışı ekstra mesai var. İki tekli attık. Bir onlu yap. Bir dakika totem deneyeceğim ya. Vurdum. Haydi oğlum. O her basışta yüz yirmi lira gidiyor. Sıkıntı yok reis ya, sen rahat ol. Haydi oğlum. Ananı vektörünü ya yani şurada bak bu şekil, tamam buz diyarı olacak ya.
Anlıyorum.
Kapattım. üç tekli, tamam mı? üç tekli bir onlu yapıyorum. Haydi oğlum. üç tekli bir onlu. Haydi.
Haydi. Haydi. Şu an chat enerjiyi al, enerjiyi al.
Enerji al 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 enerji içinde ise tamam mı?
Tamam abi.
Haydi oğlum. Haydi. Dön, dön. Ananı çantanı. <laughs> Ya abi verme artık, verme, ne olur verme ya. Abi, abi şu şu abi, abi bunu vereceksiniz ya. Tamam abi, pardon arkadaşlar. Kar sonun düşen vallahi kahraman olamaz, haklısın. Şu an para gidiyor ya, biraz stresliyim.
Bir şey olmaz. Bitir aç.
Para zaten arkadaşlar bol olduğu için sıkıntı yok. üç tekli bir onlu yapıyoruz. Bak şu, hadi kurban olayım. Ay tansiyonum çıktı galiba. Haydi.
Geliyor.
Haydi lan. Sarı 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 sarı. Abi sarı atsana, kurban oldum bunun adamı. Eksi yiyeceğim abi ya. Eksi yiyeceğim. Vallahi eksi yiyeceğim.
A few moments later.
Ananı sikeyim. Oley be, eksi yedim.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Eksi yedim, tamam. Şimdi arkadaşlar eksimizi yedik. Eksi kaç yedik? otuz bir. otuz bir. Evet. Klasik sandığa geldik. Hiçbir şey dokunmadan. Şöyle vurdum bir tane. Sözde ilk slotta buz diyarının gelmesi lazım.
Ananızı bacınızı s**eyim lan sizin. Kodumun çocukları, yapmayın lan bunu.
Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Neyse kaldığımız yerden devam. Şimdi üç tekli yapıyorum. Kapattım geçe. Elbiseyi çıkarttım. Eee... <laughs> Bastım. Bastım bir onlu. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi. Baran dur Baran. Baran tümüze giriyor şu an. Ya yazıklar olsun ya. Bak dokuz tane olmuş. sekiz tane olmuş ya. Köpek balıkları ısırsa ya. Yani Allah belanızı vermesin ya. Tamam.
Hiç geçti vurma.
Hiç geçli vurmadım.
Hayır.
Abi geçli vurayım mı?
Bir tane vur.
Geçi açtım, tamam mı? Vurdum. Ah. İki tekli yapıyorum. Vurdum bir tane daha. Bastım bir tane daha. Geçli.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştük bu hale.
Adem bastın diyorlar.
Bir basayım.
Ben alttan desteklim, sen de üstten de.
Geç mi? Geçti mi bu?
Geçti bu, evet hadi. Hadi hadi oğlum. Yok arkadaşlar ben tamam, pardon.
Çek şu elini bir s**me şimdi bana.
Bir. Valla bir şeyler deniyorum ama çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Ya çıkmasın sağlık olsun da.
Yok baba ya. Bu, bu daha çıkmaz ya.
Bak. Çıkarsa ilk baştan mı çıkıyor?
He?
Çıkarsa ilk baştan mı çıkıyor?
Ya kanka bilmiyorum ya. Ya orospu den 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 vallahi dönmüyor ya.
Dönmüyor ki.
Vallahi kıracağım şimdi a**ına koyayım.
Bak. Pasta şeytanı başlığı.
Ananı senin ananı ya ya ananı destans almak nedir ya? Bu iki oldu. Allah çarpsın iki oldu.
Aynı destansı mı?
İkidir des. Tamam. İkidir destansı veriyor ya.
Aynı destansı mı lan?
Bu arada arkadaşlar videoyu izleyen e,
Aynı destansı mı?
Amına koyayım şu lafı söyle
abilerime sesleniyorum. Her gün et ya. <laughs> Bir de ilk baştaki set ha bu.
Nerede o? Lan bari bu çıksaydı. Bu daha güzelmiş.
Yok lan diğeri daha güzel.
O zaman geçti açacağım ya.
Alacağım koyayım ya.
Kaç tane açabilirim geçti bundan?
Aradan çok yıllar geçti.
Kaç tane vurabiliyorum lan?
Sen daha vur. Sağ. Geçi kapatsaydın ya. Aa dur. Kanka neyi inceleyeyim? Param var ama. Evet burnumla açıyorum tamam. Vurdum bir tane. Geç kapattım. Geçtim. Allah'ım ne olur.
Lan çıkmasa da bir şey olmaz. Ne olacak en fazla?
Maşallah. Allahu Ekber.
Evet çıkmadı.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar ondan önce şöyle yanımızda klan oyuncularımızdan üç dört kişi var beyler, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bulduk kanka.
Bakın dileğimiz hala beş seviyede. Ona rağmen yaklaşık bu U C'yi de sayarsak otuz iki K U C kayıtta bastık. Onun harici kayıt dışında ben yaklaşık beş on K kendim bastım. Gene çıkmadı. Evet fikrinizi görüşlerinizi alalım.
Vallahi kardeşim biraz zor çıkması.
Biraz değil oğlum.
Bayağı zor çıkma olasılığı da sen çok bastın yani yayın dışı da bastın biraz. Çıkarsa çıkabilir yani.
Yemin ediyorum bu sekiz bin dört yüze çıkarsa var ya anasını s**.
Çıkma ihtimali var.
Sakin ol.
İki teklif bir onlu yapıyorum kardeşim. Sen tekliden çıkıyormuş. Vallahi söverim a** koyayım, yapma dur. Heh. Tamam bastım bir tane daha. Artık seri seri ya, öyle bekleme yok, totem motem yok. Zaten ömrümüz totem yapmakla geçti. İki tekli bir onlu yapıyorum. Haydi hocam yüzümüzü kara çıkartma ya. Haydi vallahi. Ya, vereceği şurada buz diyarı. Onu da evet vermiyor. Ben sanmıyorum çıkacağını da. Çıkmaz ya vallahi. üç tekli bir onlu yapıyorum hızlı bir şekilde. Ya, tekliden atıyormuş. Ay ananı avradın. Nerede o şans? otuz iki K U C. Kayıt dışı U C'lerini de sayarsak totalde nereden baksanız kırk kırk beş K U C harcadık. Ama hala bir şey yok. Üçüncü tekliyi de vurdum. Haydi hocam.
Tamam. Baş attı. yedi buçuk K U C'miz kaldı. Sıkıntı yok. Patlattım bir tane daha. Haydi oğlum haydi. Bak dilek seviyesi uçtu gidiyor. Ananı s- Yapma yapma yapma.
Bir heyecanlandık.
Vallahi bir heyecanlandım, Allah çarpsın ya. Şu destansı kıyafeti gene üstümden çıkartacağım. Lanet gelsin artık, gelme ya. Kıyafet nerede? Hangi? Ah be. Ah be oğlum ya.
Yakın yakın yakın.
Yaklaşmış kanka, bayağı yak
Yaklaştı yaklaştı yaklaştı. Bir tekli bir onlu yapıyorum hızlı bir şekilde. Hatta bu vuracağım onluyu şu anda videoya like atanlar için atıyorum. Geç dedim. Tamam çıkmadı. Vurdum bir tane daha. Oğlum bir kastı bir kastı. Hafiften bir kastı. <sighs> Yani ver artık, vallahi ver ya. kırk K U C gitti ya. Allah belanı vermesin. Direkt bir onlu yapıştırdım. Vallahi terledik burada ya. Bir tane buz diyarı verecek, bir tane silah verecek ya. Artık yani silah hayalimiz oldu ya. Onun s**eyim.
Son
Ay.
Abi sen şaka mısın? Klasik sandık bana buz diyarı vermiyor.
O senin setin şeyi.
Destansı veriyor. Bu benim setin şeyi mi?
Senin setin başlığı mı? Bir baksana.
Bir dakika. Bir dakika dur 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 bir dakika bir dakika bakmam lazım hemen. Aa yok kanka bunu.
Yok lan.
Hadi be. Neyse güzel güzel.
O da güzel.
Burada destansı gösterişi olacağım arkadaşlar. Son bir yedi sekiz tane destansı kaldı. Ondan sonra bir destansı gösterişi unvanımız da gelecek. Şimdi biraz da buna tıklayalım. Buradan çıkalım. Elimize alalım. Ver artık, elimize ver ver. İki tekli yapıyorum gene. Geçli vurmayacağım. Çünkü geçli vurunca gelmiyor abi. Vallahi gelmiyor ya. Bakayım vurdum. Şimdi pat diye patlıyormuş. üç tekli, dört tekli. Kapattım geçi. Kapatmadım.
Atamadın.
Kapatmadım. Kapam biliyorum. Bastım. Yok babacım yok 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 yok. Çıkmayacak ya, adım kadar eminim ya. Ben elli K'da bassam yüz K'da bassam değişen bir şey olmayacak. Yok yani bilmiyorum, bana karşı bir nefreti var bu sandığın ya. Kapattım burayı. Yani vereceğim bir tane buz diyarı ya. Ne kadar zor olabilir. Vurdum bir tane daha. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bu arada arkadaşlar şunun da haberini vereyim. Siz o geçenki kaydı izlediğinizde biz o yayında ban yedik canlı yayından. Totalde üç günlük bir banımız var. Yani bu da demek oluyor ki cumartesi günü banımız açılacak. Aslında perşembe açılacak da ben cumartesi ilk yayınımı açacağım bandan sonra. Sizi de saat on sekiz sıfır sıfırda bekliyorum. Zaten açıklamada linki var. Bu arada hala çıkmadı. Hala çıkmadı ve çıkmamaya da devam ediyor. Çok iyi. Abi, abi valla çok iyi. Geçtim. iki. Bir an şöyle ekrana pat diye patlasa. üç. Ya abi saçı değil yani ruhumuzu koysak gene çıkmaz ya. Vallahi çıkmaz ya. Yani Allah belanı vermesin senin ya. Şurada döndü mü? Yok baba baksana, altın ejder maskesi siyahtan totalde on üç adet olmuş. Abi şu maskeden sekiz tane olmuş. P U B G atkısından altı tane olmuş. Daha ne olsun ya. Gel aç hadi gel aç, zaten cenabetsin. Gelene kadar bir tane vurdum. Vallahi cenabet. Geçtim. Evet.
Hadi.
Ya sis bombana, sis bombana.
Ananı satayım.
Bundan da var, bundan da var. Evet. Neden kasınca vermiyor arkadaşlar ya artık.
Bir de çıkıyormuş.
Ben sanmıyorum çıkacağını.
Ben geç atıyor.
Hadi.
Bir, iki, üç tane.
Orada Adem gibi tek atsaydı var ya.
Vallahi göt olurduk. üç tekli.
<laughs>
Geç kapattı. Bir onlu.
Ben de hiç sarı dönmüyor ya.
Evet sen oğlum cidden Adem'de hiç sarı dönmüyor bu arada ha.
Ama çıkınca da tam çıkıyor, anlamadım ben de.
Sarı dönmedi ki.
Bir sarı dönse çıkacak var ya.
Vallahi sen, bir tane daha vur onu. Direkt yapıştır. Direkt yapıştır. Çok merak ediyorum. Adem'de
Ama hiç sarı dönmedi bende. Anasını şimdi
haydi oğlum dönüyor dönüyor. Gelecek inşallah.
çıkmayacak abi.
Yani yemin ediyorum şaka mı bu?
Ananı satayım. Lan.
Daha geldi.
Aynısından, aynısından.
Ay anasının
Ve gene aynı seti çıkardım.
Adem var ya.
Evet.
Ve gene aynı, Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah'ım sen ona doğru yolu göster. Tövbe estağfurullah ya. Yok oğlum bu çocukta bir şey var a**ına koyayım. Hop.
Geliyor her videoda destansı çıkartınca.
Vallahi ve aynı destansıyı çıkardı ya, kafayı yersin. Haydi oğlum. Yani bir tane döneceğim bak, döneceksin döneceksin. Dön dön. Haydi dön. Haydi son arkadaşlar, bu onludan sonra son bir tane onlumuz kalıyor. Haydi oluşum. E, ayıp oldu. Şu üçünü vermeseydim bunları da gümüş parçacık ver. Tam olsun. Şimdi beyler bir tane bundan vurabiliyor muyum? Vurabiliyorum. Vurabiliyorum. Evet evet.
Vurabiliyorsun, vurabiliyorsun.
Tamam haydi bakalım. Şu an bundan veriyormuş. Hazır mısınız? Böyle hissedin, enerjinizi buz diyarına verin, tamam mı? Ver buz diyarına, ver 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 ver. Haydi oluşum haydi. Hiçbir şey ellemiyorum. Ya bir buz diyarı bu kadar zor olmamalı ya.
Geldi hissettim.
Hadi lan.
Ya.
Lan lan.
Ananı s-
Ananı
Allah çarpsın.
Ay.
Allah çarpsın çıkmadı o.
Geldi sandım.
Ya vallahi şaka gibi ya. Gelen M dörde bakar mısınız arkadaşlar? Son bir bin dört yüz daha deneyebiliriz. Daha da hiç basmam bu arada. Arkadaşlar sekiz bin dört yüz yükledik. Tamam geldim buraya. Çıktım buradan. Yapıştırdım bir onluyu. Daha da vermezse vallahi daha basmam ya. Sırf yani yemin olsun yani çıksın diye basıyorum. Çıkmasa da daha bu saatten sonra yani benden beklemeyin ya. Dileği de iki yüz yap. Vermeyince vermiyor usta ya. Usta ananı al, senin için onu da vurdum. Hiç problem değil. Ah. Ah. Geldik vurduk bir tane daha onlu. Yani bu hayatta hiçbir şey mi doğru düzgün gitmez ya? Bir insan üç günde iki tane buz diyarı videosu yükler mi ya kanala? Ya. <laughs>
Lan lan.
Al işte. Ananı s**eyim, oradan da destansı verdi.
Lan. Her yerden destansı veriyor. Bir tane buz diyarı vermiyor.
<laughs>
Yemin ederim sinirden gülüyorum ya.
Bekler mi?
Ya Allah'tan bu yokmuş.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana
Allah'tan bu yokmuş ya vallahi.
Ya içimden bir ses iki tane ard arda geçti onlu diyor ama
Çıkacak ha, sana bir şey diyeyim mi? Çıkacak.
İki tane ard arda geçli onlu.
bilmiyorum.
Sen yeter ki iste.
Önce bir tane at.
Sen sen yeter ki iste paşam. Zaten zaten çıkmayacağı için hiç sıkıntı yok. Al iki tekli, iki onlu yapıyorum. Vurdum bir tane. Bak görüyor musun? Çıkıyor baba hop. Vurdum bir tane daha. Bak. Ya amansız.
Ay.
Bir dakika, bu hangi set nerede? Setin şeyine bakacağım. Allah gitgide yaklaşıyor beyler. Gitgide yaklaşıyor.
Kaldı.
Bu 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 bir işaret mi?
Sana bir şey diyeyim mi? Çıkacak kanka, çıkacak.
Bunu bunu diye diye var ya
Geliyor geliyor. Biz.
Geç kapat.
anamız ağladı.
<laughs>
Vallahi.
Oy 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 oy. Vallahi Allah belanı verme ya. P U B G Mobile sövünce buz diyarı veriyormuş lan, doğru mu? Dur. P U B G senin ben ananı avradını.
Denemek lazım.
Tamam. Bir yıldızlığımız var.
<laughs> Şöyle.
O da geldi.
Bir dakika.
Bir ünvan var, onu da almazsınlar ama.
Ya onu almazlar herhalde. Vallahi beyler Allah belasını versin ya. Ya yemin ediyorum. Bir de arkadaşlar şeyi çok merak ediyorum. Totalde kaç destansı oldum ya? Ona bir bakabilir miyim Allah için ya.
Destansı gösteriş gelmesi yok mu?
Yok lan saçmalama. Tıkladım başarımlara, tamam mı? kırk dört adet destansı olmuş, altı tane destansı kalmış. Yani şu klasik sandığı aça aça hesabı destansı gösteriş yapacağız. Arkadaşlar bu arada hazır burada dolanırken bakın şurada bir tane göçebemiz var, tamam mı? Burayı da bir tane çakalım böyle. Hani olur da belki göçebe gelmesin de. Hani bir gelsin lan, gelsin mi? Onun için malzeme de çıkıyormuş.
Gelsin.
Boya geldi. Klasik sandık kupon parçacıkları. Tamam şu geldi. Tamam güzel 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 güzel. Dönüyor dönüyor, kurban oldum, dönüyor. Tamam burası da bize soktu. on numara beş yıldız arkadaşlar. Maşallah sokan sokana güzel. Animasyonu geçti. Şimdi buradan çıktık. Burası tüm şansı alması için de aldı zaten. Şöyle hemen hızlı bir şekilde şunu vurdum. beş yüz kırk ucelik. Artık ver ne olursun ver. Yalvarırım. Abi dön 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 dön. Ananı s- vurdum iki tane tekli. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bak. Ah, bunu da saldım böyle köşeye. Yani vallahi yoruldum ya. Şimdi sinirden şöyle tak diye vuracağım. Of of.
Lan!
Ananı bacını s- ya.
Ananı. Üçüncü mü geldi?
kırk beş oldu destan.
Senin senin sandık gibi utanmasak sandıkta kaç tane destans varsa hepsini alacağız.
Lan.
Ya senin sandık gibi ananı s**eyim ya.
Lan vallahi çok
İyi yokmuş
Adem
saçma ya.
sette.
çok çok istediğin set vardı ya. O çıktı. Gidip de buz diyarı istemiyorsun da. Vallahi arkadaşlar biz
Gel lan açıyoruz abi. Çıkartıyorum.
Gel geldi tek attı bu arada.
vallahi var ya kafayı yiyeceğim ya.
Geldi tek attı.
Ulan lan dört beş tane destans almak ne demek ya?
Çıkacak bak.
Ya destansı çıkarmanın daha çok zor olması lazım ki. Biz bu da S G C'ye özel galiba. Ama güzel renkleri güzel, mor falan yakışmış, bayağı yakışmış.
Hadi açayım lan.
Neyse arkadaşlar bize bu lazım değil ya.
Bir elindeki M dördü çıkarsana.
Bu arada Barış abi bu videoyu izliyorsan şu hesabı bir sekiz bin dört yüz yirmi falan yolla da açalım la.
Üstünü bir de elindeki silah çıkarsana.
Bekle.
Çıkart abi.
Tamam çıkardım abi.
Ver şimdi.
Al abi. Heh. Heh.
Burada.
Abi.
Tek atması yok mu peki?
Tek atarsa yeriz bu arada.
Burada mı? Nerede?
Abi şurada klasik sandık. Adam da.
Tek atarsa Adem'in Adem'in kesmesi yok mu saçını?
Beyler oyunu bilmiyoruz ki.
Haydi. Haydi bir tane bak parçacık var ha. Haydi dene bakayım aslanım ben.
Bunu da çıkartırsam var ya.
Haydi aslanım.
Eğer bu parçacık da çıkar.
Sen buna buna çıkartıyormuş, kafayı yersin. Ha.
Bir destansı geliyor Adem'e şimdi.
Geçer.
Şimdi bir tane daha destansı çıkartır. Vallahi kafa atar. Bir de diğerini çıkartıyormuş.
Altı tane olur.
Adem bir onlu vuracaktın kardeşim ya.
Tamam geliyor.
Haydi. Hadi patlasın bir anda.
Geç açık galiba.
Geç açık kanka.
Geç açık evet.
Bir tane tekli yapsan.
Yok baba yok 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 yok.
Ananı bacını.
Adem yani full cenabet.
Ya ben çıkar.
Allah çarpsın full cenabet ya. <laughs> Dönüyor dönüyor. Veriyor. Çok iyi. Tamam. Tamam. Kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Sokuyor mu? Sokuyor. Güzel mi sokuyor? Güzel sokuyor. Yani diyeceğim pek bir şey yok. Güzel sokuyor. Vurdum bir tane daha onu.
Hadi çık lan.
Hadi çık çık. Yok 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 yok. Aa vuramıyoruz. Aa ben geç açıyorum. Zaten belliydi böyle olacağı. Belliydi abi, belliydi. Ah. Aa, buz diyarında altmış U C'yi çıkarttım. Aa ne kadar güzel. Ha, iki yüz doksan üç. Hop. Bir dakika geçi kapatayım. Geçi kapatayım, bir de öyle deneyeceğim. Kapattım burayı. Vurdum. Arkadaşlar bu videodan sonra burada ee, <laughs> buradan sponsorlara sesleniyorum. Sizden ricam şöyle aylık elli K altmış K U C verecek sponsor sayfaları varsa her türlü talibim. Tamam mı? Şaka maka her türlü talibim. Ya İsterse ekranın böyle tam ortasına koyarım logoyu. <laughs> Aa bitti. Evet. Sayıyorum arkadaşlar. Bundan iki tane çıktı. Bir tane bundan çıktı. Bir tane bundan çıktı.
Onun kafası çık.
Bundan da çıktı ve bundan da çıktı. Bu arada bundan da var. Yani daha ne yapmalıyız ya? Allah aşkına ben daha ne yapayım ya?
Buz diyarı ocak söndürür. Denemeyin.
Vallahi var ya X suite'i fullerdim lan, Firavun'un full olurdu Allah çarpsın.
Cidden ha, altı seviye firavun.
Yani arkadaşlar anlayacağınız böyle. Bugün de üstüne, yarın da üstüne. Bu arada e, videoyu izleyen zengin abilerim varsa I D'yi şöyle bırakıyorum. elli bir elli sekiz sıfır on beş yüz otuz dört. Ha, olur da böyle üç beş K U C, on K, on beş K U C olursa hani, hani dilenci değiliz ama gelirse de hayır demem. Da buramıza kadar geldi ya. Yapacak bir şey yok. Videomuz buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse şimdiden videoyu like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.